O zaman 3, 4.
Hadi Yıldız yaparsın. Gecenin bir vaktinde, yıldızların altında. Gecenin bir vaktinde, yıldızların altında. Oturup ağladın mı ayrılık saatinde? Oturup ağladın mı ayrılık saatinde? Oy. Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar? Sen bir damla yaş olsan ben de bulut olurdum. Sen bir damla yaş olsan ben de bulut olurdum. Düştün yapraklara, gelir seni bulurdum. Düştün yapraklara, gelir seni bulurdum oy.
Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi yar?
Bravo güzel Yıldız abla.
Bravo.
Aa baba, gelsene sen de içeri.
Yok kızım, ben keyfinizi bozmayayım şimdi. Vallahi o kadar güzel çalıyordunuz ki duyunca gelip tebrik etmek istedim. Elinize ağzınıza sağlık. Bu arada ben Kuzey.
Merhabalar. Aykut ben de.
Merhabalar.
Babacığım bu yakışıklı abi Yıldız ablaya özel gitar dersi veriyor. Ama nasıl özel ya anlatamam, çok özel.
Anladım. Çok güzel. Ben Yıldız'ı çocukluğundan beri tanırım. Çok iyi arkadaşımdır. Yani 10 parmağında 10 marifet vardır bacım.
Gerçekten öyle. Çok yetenekli. Bundan sonra daha çok çalışıp aradaki açığı kapatacağız.
Tabii tabii, ne güzel. Araları fazla açmamak lazım. Bu arada ben daha fazla zamanınızı almayayım. Üstad tekrar söylüyorum, ağzınıza sağlık. Kemancı Bey sizin de.
Babacığım Nereye ya?
Baba nereye?
Kalsana, gel gel.
Gelseydin ya.
Ya ben bir tuvalete gideceğim. Ne taraftaydı tuvaletimiz?
Yukarıda.
E bu gitti ya.
Neydi bu şimdi, ben anlamadım.
Ya normal şartlarda adamın kafasının kara gömmesi gerekiyordu.
Hakikaten niye böyle oldu anlamadım ki ben ya.
Senin bir fikrin var mı?
Ben anladım niye kıskanmadığını. Kuzey benden tamamen vazgeçmiş.
Deme öyle boncuğum ya. Deme öyle.
O zaman şimdi size bir Legolas'ın marifetlerini göstereyim ha.
Minişim, bu senin için.
Aa, helal be.
Bravo. Bravo. Bravo.
Titanyumdan mı yapıldım be vicdansız? Bu asalet, bu zarafet nedir ya?
Ha, ha. Sen bir de beni karda yürürken gör minişim.
Görüyor musun Legolas Poyraz?
He.
Ne de olsa elf prensi. Ne maharetleri vardır kim bilir.
Haş! Ok bizzat sporu ula. İlla içindeki battal gaziyi mi göstereyim yani ha? Ha?
Geç ulan yerine. Geç.
Geç. Oğlum indir lan onu. Oğlum kızların yanında.
Battal gaziymiş.
Kuzey! Oh. Oğlum <laughs> namussuz ya. Su var ha.
Ya kendin yapıyorsun, hadi yürü git.
Al. Vallahi oğlum bak al bir izle bak al. Bak. <laughs> Vay namussuz dere mere geçiyor herhalde oğlum bu ne?
Mantar aramıyor muyuz oğlum biz?
Oğlum tam mantar da buldum da su da buldum yani baksana. Oh. Oğlum nasıl bir su var orada ya?
Az bir yalancısın sen ya.
Vallahi kazalım sonra kazalım bakalım. Kolumu koparıyor daha.
Aşkım.
Efendim minişim.
Evet, ben de atabilir miyim ya? Nasıl atılıyor bu? Yapabiliyor muyum ben de?
Tabii minişim gel. Gel şimdi ben sana göstereceğim hepsini. Gel. Şimdi burada önce yayı tut minişim.
Tamam.
Evet, çok güzel. Şimdi biraz sağ minişim. Biraz... Hop, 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 ne yapıyorsun lan? Kola, kola. Tamam. Şimdi böyle ger, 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 ger. Vur.
Aha, ha bu ne lan? O ne lan? Oğlum popom Yani bir şey ısırdı herhalde.
O ne lan?
Ne o Kuzey?
O ne? O ne lan?
Ne o?
O ok.
Ok mu?
Bir dakika o... Lan Legolas ya buradan.
Ne o ya? Çok kötü yanıyor ya.
Çok kötü de bir yere girmiş. Vallahi ok var orada. Orada ok var. Sefer.
Lan.
Ya Legolas ulan. Alo. Kamer.
Efendim abi?
Çabuk herkes topla buraya gelin.
Ne oldu ki?
Sefer vuruldu.
Ne? Sefer abi mi vuruldu?
Ne?
Ne? Sefer abi mi vurulmuş?
Bir dakika, bir dakika. Abin mi vurmuş? Kavga mı etmişler? Ne olmuş?
Ya bir durun Allah aşkına ya. Abi nasıl vuruldu ki?
Legolas'ın attığı okla vuruldu.
Ay abi okum yine attı ya. Aa!
O zaman tebrik et benim kızımı. Tam 12'den vurdu çünkü. Hadi toplanın gelin azıcık ilerideyiz sizden.
Tamam abi tamam geliyoruz. Hadi. Hadi ne olmuş? Vallahi vurmuşlar bekliyorlar kardeşim tebrik ederim. Rica ederim.
Allah'ım yürü hadi hadi.
Ay adam ölecek senin yüzünden.
Oy abi.
Anam! Ne oldu sana? Ne oldu hocama?
Sefer. Abi ne oldu?
Kahramanca vuruldu.
Aa, kim yaptı? Hanginiz yaptı?
Ben vurdum ama gerçekten isteyerek olmadı. Yani ben ağaca hedef almıştım. O da Sefer abinin peşine saplandı. Özür dilerim.
Sefer.
Haydi beni bırak. Ben sana layık değilim. Ne sana ne de o karnındaki bebeğe layık değilim. Evelek mantarını bulamadım ben. Kapanlara kısıldım, çukurlara düştüm en son. Vuruldum. Ama bulamadım.
Oh. Oh. Biz senden mantar neyin istemiyoruz. Biz seni istiyoruz. Biz babamızı istiyoruz. Biz evimizin direğini, babiçkamızı istiyoruz.
Direk mi? <laughs> Haydi. Benden direkt değil, gemi direği bile olmaz bu saatten sonra.
O ne demek abi ya?
Bırakın da öleyim burada. Rahat rahat öleyim burada. Beni serçe bir anda yana bırakın çat diye öleyim. Göğüs kırılmasından bırakın.
Pampa sen de az numaracı değilsin ha.
Kimin pampası sonuçta? Kimin pampası?
Yıldız orada laf yetişince doktor çağırslar ya. Kocam burada kan kaybından ölüyor.
Ya he he kan kaybından gidiyor. Kan bile yok Nahide, ne abarttınız ya?
Doğru diyor, kan kalmadı. Atarlı damarların hepsi akıttı kanı.
Ya bir durun. Bir durun, yatırın şuraya ya bir bakak.
Hadi yavaş.
Yavaş.
Tut tut tut.
Yavaş.
At yere, at yere, at. Yere at. Yere at. Direkt at yere.
Yavaş.
Yavaş.
Yavaş. Yavaş.
Boynum. Oy vallahi boynum ha.
Açılın bir hava alsın hastaya.
Kaç şuradan.
Nahide pembe pembe çekilsin bak, atarlı damara geldi. Gözünü seveyim.
Bakacağım sadece.
Ya Pembe ama sen ne anlarsın ya? Doktor musun sen?
Nahide, ben bugüne bugün doktor nişanlısıyım. Ben anlamayacağım da kim anlayacak ya? Bakacağım sadece ayrıca.
Kız.
Bayılacağım vallahi.
Bakacağım. Ya tamam geçti gitti işte. Tentir diyordu basın geçin.
Allah'ından bul pembe. Tez zamanda elini ayağın kırılsın inşallah. Evlerde kalırsın, kimse almasın. Kız kurusu gibi kal evlerde. Camlara çık beni alsınlar diye. Bağırırken aşağılara...
Ay canım ya canım.
Ay şu üstleri biraz daha kabartalım da açınca sönük kalmasın. Ne de olsa gelinin hem geliniyim hem de görümcesiyim.
Ya bu Yıldız Mam nerede kaldı Allah aşkına? Bekle bekle şiştim burada. Ay arayacağım, arasam açmaz ona da üzülürüm yani.
Ya aramayın şimdi, panik yaptırmayın. Zaten eli ayağına dolaşmıştır. Elbisesini anca seçmiştir o ya.
Ha geldiler bile. Uy.
Geç kalmadın değil mi? Yok, geç kalmadım. Geç kalmadım.
Sen şöyle otur Yıldız.
Ay Allah'ım.
Ne yaptınız? Bitti mi alışveriş?
He bitti bitti. Her şeyi aldık değil mi anne? Her şeyi aldık. Bir eksik kalmadı yani değil mi? Her şey bitti.
Ya aldık kızım aldık. Azıcık sakin ol.
Ay saçını nasıl yaptıracaksın? Bence at kuyruğu yaptır. Yanlarını da örgü yaparsın. Kuyruğu da maşa yaptın mı 10 numara 5 yıldız olursun.
Ay o ne öyle ya, klaba gider gibi. Senin elbiseni bilsek ona göre bir şey söylerdik ama elbiseni de bilmiyoruz ki.
İyi tamam ha, az biraz susun siz şimdi. Huriye abla böyle değişik bir şey yapacağız. Yani benim bir önceki istememden farklı bir şey olması lazım, tamam mı? Değişik bir şey olması lazım.
Sen hiç merak etme Yıldız. Bana güven, gerisini düşünme.
Sağa güveniyorum. Vallahi sağa güveniyorum Huriye abla. Aa, kurban olayım bir yudum su ver bana.
Çocuklar bir su getirin.
Aa anniş. Burası dolu mu ben yoksa kabus mu görüyorum?
Kız Huriye! Ay, hoş geldiniz canım, hoş geldiniz. Geçin.
Hiç hoş bulmadık Hurişçi. Bu ne kalabalık. Hani bize ayırmıştın dükkanı?
Telaşlanma Ayşe'cim. Onların da kız istemesi varmış. Siz hiç merak etmeyin. Hepinizi rahat rahat yetiştireceğiz. Üst salonu size ayırdık.
Üst. <laughs> Üst salon. Üst. Anne üst diyor, bize diyor. Küçücük orası.
Olur mu Ayşen'cim? Orası da çok ferah. Rahat rahat sığarsınız. Merak etmeyin.
Sığamayız Huriş. Biz özellikle bu salonu istemiştik. Hadi yolla şunları da al bizi.
Huriye, ne oluyor?
Merak etme Yıldız'cığım. Şimdi çözüyorum sorunu.
Çözecek.
Evet, siz kalkıp gidince sorun çözülecek.
Hadi, daha çok işim var benim. Hadi.
Huriye ben anlamadım. Şimdi bu kadınlar bizi kovuyor mu yoksa ben yanlış mı anlıyorum?
Aa! <laughs> Nihayet anladı. Canım, sen bu yaşa kadar bu zekayla nasıl yaşadın ya? Tebrik.
Hey! Seni bir tebrik ederim. 3 gün komada yatarsın tatlı kız. <laughs>
Yengecim, yengecim ha.
Sen bizi bırak da koltuğa dökülen domates salçasını topla. Canım.
Ben çok, çok anlayamadım. Bunlar bana domates salçası mı dedi? Domates salçası mı dediler bana?
Senden başka burada domates kapalı mı var?
Tatlım bu biraz fazla olmadı mı sence de? Daha mı sakin olsak acaba?
Bence hemen özür dilemelisin. Yoksa ben senin ağzına öyle bir dağıtacağım ki böyle 3 tane gündelikçi girse 5 günde anca temizler toparlar değil mi?
Bana bak, benim kızıma hiçbir şey yapamazsın. Oyarım o börtlek gözlerini ha!
Pardon da asıl sen benim kardeşime hiçbir şey yapamazsın.
Feride, Mine, kızıma hiç yakışıyor mu abi kendinize bakın. Ah, hiç yakışıyor mu bize abi bu laflar? Hiç böyle kabalıklar bize yakışıyor mu? Oturun aşağı, oturun. Oturun, oturun annem, yengem, oturun. Kurban olayım ha, oturun.
Yıldız sakin olun dedi. Tamam.
Dalak kurban olan dalak.
Pembem, otur canım benim haydi. Yok yok bir şey yok haydi.
Hadi, hadi sizin bekleyeceğiz sabaha kadar gitsenize.
Acaba diyorum sen o elini kolunu çok oynatmasan mı diyorum, indirsen mi diyorum acaba ben? İndirsem mi acaba?
Feride kızım, bana bak. Gözlerimin içine bak. Sakin ol. Sakin olmak yakışır bize. Haydi geç kardeşinin yanına. Geç, muhatap olmaya değmez ha. Oturun aşağı, muhatap olmaya değmez. Oturun haydi he.
Pardon. Pardon sen kimsin de benimle muhatap olmuyorsun ya? Gelinin annesi misin yoksa teyzesi misin? Kart karı. Ana çekil, geliyorum Yıldız.
İyi yenge. Sakin olacağım ha, sakin olacağım ha. Varım. Bugün pambık gibi bir gün ha. Bugün pambık gibi bir gün. Bugün benim en mutlu günüm. En mutlu günüm ha. Sakin olacağım. Hiçbir şeyin bu anı bozmasına izin vermeyeceğim.
Ayşen'cim, hadi ayıp oluyor ama.
Pambık gibi olacağım ha.
Hadi bayanlar yukarı çıkalım hadi canım.
Yalnız bu insanlar senin dükkanının kalitesini düşürüyor, haberin olsun.
Ay yine güzel konuşuyor hala orada.
Hayır.
Sinir bozucu yıkık!
Oturun ha, kurban olayım, oturun haydi. Pembe kurban olayım ha. Çok hiç yakışıyor mu ha?
Ya ateşe odun atmayacağız değil mi kızım?
Ana ben gidiyorum dayanamıyorum.
Ateşe odun atmayacağız. Sakin, sakin olacağız.
Sakin olacaksınız ha. Ben 20 yıldır ha bugünü bekledim. Bugün hiçbir şeyin bozmasına izin vermeyeceğim. Unutmayın, bugün pambık gibi bir gün. Haydi bakalım.